Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. CONCOR beş miligram tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? CONCOR otuz adet tablet içeren blister ambalajlarda takdim edilmektedir. Tabletler sarımsı beyaz renkli ve kalp şekilli ve iki eşit parçaya bölünebilir şekilde çentiklidir. Her bir lak tablet beş miligram bisoprolol fumarat içerir. CONCOR, kalbin atım hızını düşürerek kalbin kanı daha etkin pompalamasını sağlamaya ve yüksek kan basıncının kontrol edilmesine yardımcı olan beta blokör içerir. CONCOR, yüksek kan basıncının yani hipertansiyonun düşürülmesinde, kalbin yeterince oksijen alamadığı koroner kalp hastalıklarında, kalbin iyi fonksiyon gösteremediği bazı tip kalp yetmezliklerinde ve bazı kalp atım hızı bozukluklarında kullanılır. CONCOR tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Concor'u şu durumlarda kullanmayınız. Concor'un içindeki etkin madde olan bisoprolol veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı aşırı duyarlıysanız, ağır astım ya da ağır kronik obstrüktif akciğer hastalığınız varsa, akut kalp yetmezliğiniz varsa, kan basıncı düşüklüğü ve dolaşım yetmezliğine yol açan ağır bir kalp hastalığı olan kardiyojenik şok sorununuz varsa, hasta sinüs sendromunuz varsa, kalp yetmezliğinin ağırlaşması nedeniyle damarlardan kalbin atım hızını kuvvetlendirecek ilaçlar uygulanıyorsa, kalp atım hızınızın düşükse veya kalp atım hızınızı çok düşürecek ya da düzensiz atımlara yol açacak bir durumunuz varsa, kan basıncınız çok düşükse, elleriniz ya da ayaklarınızın morarmasına yol açacak şiddetli dolaşım bozukluğunuz varsa, tedavi edilemeyen bir çeşit böbrek üstü bezi tümörünüz varsa, kanda asit miktarının yükseldiği metabolik asidozunuz varsa, CONCOR tableti şu durumlarda dikkatli kullanınız. Diyabet hastası iseniz, sıkı perhiz uyguluyorsanız, kalp ritminizde bozukluklar ya da istirahat halinde göğüs ağrınız varsa, karaciğer ya da böbrek sorunlarınız varsa, kol ve bacaklarınızda hafif dolaşım sorunlarınız varsa, astım ya da akciğer hastalığınız varsa, kabuklanan cilt hastalığınız varsa, böbrek üstü bezi tümörünüz varsa, tiroid bezi sorunlarınız varsa, genel anestezi uygulanacaksa, saman nezlesi gibi bir hastalık için alerji aşıları uygulanacaksa doktorunuza CONCOR ile tedavi olduğunuzu söyleyiniz. CONCOR tabletin yiyecek ve içecek ile kullanılması, CONCOR sabah kahvaltıdan önce, kahvaltı ile beraber ya da kahvaltıdan sonra alınmalıdır. Tabletler bir miktar sıvı ile yutulmalı ve çiğnenmemelidir. CONCOR tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Concor'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Şu durumlardan biri olursa Concor'u kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz. Aşırı duyarlılık, kalp hızında yavaşlama, kalp yetmezliğinde kötüleşme, kalp atımında düzensizlik, güçsüzlük hissi, solunum sorunları, karaciğer testlerinde yükselme, kas güçsüzlüğü, kramplar, el ve ayaklarda üşüme ve uyuşukluk hissi, sersemlik, baş ağrısı, kan basıncında düşme, ciltte ve gözlerde sararma, bayılma, uyku bozuklukları, depresyon, hepatit, işitme sorunları, alerjik burun akıntısı, gözyaşı azalması, ereksiyon bozuklukları, kabuslar, halüsinasyonlar, kaşıntı, kızarıklık, gözde batma ve kızarma, saç dökülmesi, kabuklu deri döküntülerinde kötüleşme.
Concor tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz CONCOR ile tedavinizin ne kadar süreceğini ve hangi dozda kaç tablet almanız gerektiğini size anlatacaktır. Her zaman doktorunuzun tavsiyelerine tam olarak uyunuz. Uygulama yolu ve metodu ise CONCOR sabah kahvaltıdan önce, kahvaltı ile beraber ya da kahvaltıdan sonra alınmalıdır. Tablet bir miktar sıvı ile yutulmalı ve çiğnenmemelidir. Hipertansiyon veya anjina pektoris tedavisinde yetişkinlerde her iki endikasyon için günde bir kez beş miligram bisoprolol fumarattır. Gerekirse doz günde bir kez on miligram bisoprolol fumarata kadar artırılabilir. Hafif hipertansiyon olgularında günde bir kez iki buçuk miligram bisoprolol fumarat yeterli olabilir. Önerilen en yüksek doz günde bir kez yirmi miligram bisoprolol fumarattır. Tüm olgularda dozaj özellikle nabız hızı ve terapötik başarıya göre bireysel olarak ayarlanmalıdır. Stabil kronik kalp yetmezliği tedavisinde tedavi yürüten doktorun kronik kalp yetmezliği konusunda deneyimli olması önerilir. Stabil kronik kalp yetmezliğinin tedavisinde ilke olarak küçük dozajlarda başlanmalıdır. Dozlar şu açıklandığı gibi yavaş bir şekilde artırılmalıdır. Dozun nasıl artırılacağına doktorunuz karar verecektir. Bir hafta süreyle günde bir kez bir virgül yirmi beş miligram bisoprolol fumarat. Bir hafta süreyle günde bir kez iki buçuk miligram bisoprolol fumarat. Bir hafta süreyle günde bir kez üç nokta yetmiş beş miligram bisoprolol fumarat. Dört hafta süreyle günde bir kez beş miligram bisoprolol fumarat. Dört hafta süreyle günde bir kez yedi buçuk miligram bisoprolol fumarat. on miligram bisoprolol fumarata yükseltilebilir ve sürekli bir dozda devam edilir. Önerilen en yüksek günlük doz bir kez on miligram bisoprolol fumarattır. İlacınızı tolere etme durumunuza göre doktorunuz doz yükseltme sürelerini değiştirebilir. Durumunuzun ağırlaşması ya da kullandığınız dozu tolere edememeniz durumunda doz yeniden azaltılabilir ya da tedavi sonlandırılabilir. Bazı hastalarda on miligramın altında bir doz yeterli olabilir. Doktorunuz size bilgi verecektir. Eğer tedaviyi tamamen sonlandırmanız gerekirse doktorunuz tedavi dozunuzu azaltarak kesecektir. İlacınızın aniden kesilmesi durumunuzu ağırlaştırabilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı, çocuklarda kullanımı, Concor'un çocuklarda kullanımı önerilmez. Yaşlılarda kullanımı, altmış beş yaş ve üzerindeki kişiler Concor'u kullanabilir. Concor'un saklanması. Concor'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında ve kuru bir yerde saklayınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.